Son zamanlarda öğrendiğim en kıymetli şey, kimseye olağan dışı bir anlam ve güzellik atfetmemeyi öğrendim. Yani her türlü insan ilişkisini kastediyorum ama çiftleri örnek alalım. Yan yana uyusan da herkes kendi uykusunda ya aslında. Çünkü herkes kendi yapbozunu yapıyor aklında. Bu yüzden böyle ruh eşi gibi büyük bir şey aramıyorum artık. Yoksa kendi yarattığın bir karakterin kurbanı oluyorsun. Çünkü içindeki boşluk bir başkasıyla dolmuyor. Yani kimse seni kendinden kurtarmıyor. Hatta sevdiğin yerden vuruluyor, sevildiğin yerden kanıyorsun. Sonra böyle acıyla kendi ormanına kaçtığında esas meselenin birini o boşluğa tıkıştırmak değil de onunla o boşluğu da paylaşabilmek olduğunu anlıyorsun. Emil Cioran'ın çok ters köşe güzel bir cümlesi var. Diyor ki sadece iyimserler intihar eder. Bu açıdan romantik bir hayale değil, acı da olsa gerçeğe tutunmayı ve bu şekilde aslında daha derin ve kalıcı ilişkiler kurabileceğimizi düşünüyorum artık.